Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 8. sınıf Türkçe dersimiz için arkadaşlar 1. dönem 1. yazılıya hazırlık örnek sorularını sizlerle paylaşacağız. Bu türden sorular arkadaşlar benzer sorular karşımıza çıkacaktır. MEB'in yayınladığı, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soruları inceleyiniz. Benzer soruları yine buradan sizlerle paylaşıyor olacağız. Bu sorular arkadaşlar Türkçe Ailesi internet sitesinden Mehmet Polat hocamız hazırlamıştır. Türkçe Ailesi internet sayfasından bu sorulara ulaşıp öncelikle soruları kendimiz çözebiliriz. Cevaplarınızı karşılaştırabilirsiniz. Aldığınız puanda, bakın puanları da soruların yanında yazıyor. Puan da yorumlar bölümünde bizlerle paylaşabilirsiniz. Evet, hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Bu metinde geçen bazı sözcüklerin anlamı aşağıda verilmiştir. Anlamı verilen sözcükleri metinden bularak karşısına yazınız demiş arkadaşlar. Bakalım. Yaşamda iyimserlerin daha çok sevildiği, daha doğrusu ciddiye alındığı bilinir. Çünkü genel kanıya göre iyimserler akıllıdır, girişkendir, geleceğe ilişkin olumlu tasarımlar geliştirir, duyarlıdır, sevecendir, yapıcıdır, çevresine olumlu enerji yayar. İyimserlik topluma yaşama sevinci verir. Gerçi bir başka açıdan iyimserleri biraz fazla romantik bulabilirsiniz. Her şeyin iyi tarafını görmek, her şeye iyi tarafından bakmak insanı yanıltabilir diyebilirsiniz. Ama unutmayın ki insana yaşama sevinci, neşesi katan gerçekte iyimserlerdir. Evet, bakalım arkadaşlar, davranışlarında duygu ve coşkusuna aşırı ölçüde etkisi bulunan arkadaşlar buna ne deriz? Buna romantik deriz değil mi? Şuradan hemen bulduk. Romantik kelimemizi de yazalım. Romantik. Genellikle her düşünce ve işi iyi olarak değerlendiren, buna da arkadaşlar ne deriz? İyimser deriz. İyi bakan, iyimser. Evet. Kendi kendine iş, uğraş yaratabilen, bir işe çekinmeden girebilen, başkalarıyla kolayca ilişki kurabilen, atılgan. Buna da arkadaşlar ne deriz? Girişken deriz değil mi? Şuradan yine metinden bulunalım. Girişken. Evet, bir konuda kesin delillere dayanmadan varılan yargı. Buna da arkadaşlar kanı diyoruz. Baktığımızda kanı şurada var. Genel kanı.
Demiş, hemen onu da yazalım arkadaşlar. Kanı. Son olarak dış etkenlere karşı duyarlılığı olan, duygun, hassas. Buna da arkadaşlar duyarlı deriz değil mi? Adı üstünde duyarlı deriz. Şurada geçiyor bakalım. Duyarlı. Evet, kelimeleri bulmuş olduk arkadaşlar. Duyarlı. Devam edelim ikinci sorumuz ile. Aşağıdaki mısralarda geçen söz sanatlarını yazınız demiş. 20 puanlık bir soru arkadaşlar. Evet. Gönül dile gelir kaval sesinde, boz martılar düğün yapar Mersin'de. Evet. Burada arkadaşlar ne vardır? Boz martıların düğün yapması kişileştirme olduğunu bize göstermektedir. O zaman buraya kişileştirme yazalım. Evet. Tok olanlar bilmez çektiğini, aç kalanın sırtı pek kişiye kara kış bile yaz görünür. Burada ne var arkadaşlar? Bakın tok, aç. Şöyle dikkat edelim. Tok, aç, kış, yaz. Burada da arkadaşlar zıtlık vardır. Zıtlık söz sanatlarından. Son mutluluk sesleri dökülür dudaklardan. İnsanlar gölge gibi çekilir sokaklardan. Bakın burada da ne var arkadaşlar? İnsanlar gölge gibi. İnsanları neye benzetiyor? Gölgeye benzetiyor. Burada da benzetme vardır diyebiliriz. Benzetme. Gözyaşı tufanıyla taşıp gidiyor ovalar. Nereye bu göç diye sesleniyorum kuşlara. Burada arkadaşlar gözyaşı tufanıyla taşıp gidiyor ovalar. Burada bir abartma olduğunu anlıyoruz. Burayı da abartma olarak cevabımızı yazıyoruz. Üçüncü soru ile devam edelim arkadaşlar. Bu metinden fiilimsi türlerine ikişer örnek yazınız demiş arkadaşlar. Bakalım. Kulakların içi herhangi bir cisim ile karıştırılmamalıdır. Kulak çubukları dış kulağı temizlemek içindir. Kulak içindeki kir zannedilen yağlı ve mumlu gibi görülen madde aslında kulak içine toz ve minik böceklerin girmesini engeller. Zaten vücut yenisini salgıladıkça eskisini dışarı doğru atıyor. Bunu temizlemeye çalışırken olduğu yerden daha çok içeriye itmek tehlikelidir. İşte o zaman doktora gidip kulakların içini yıkatmak gerekir. Şöyle fiilimsilere baktığımızda arkadaşlar, evet, karıştırılmamalıdır. Bakalım, devam edelim şöyle. Kulak çubukları dış kulağı temizlemek. Arkadaşlar temizlemek nedir? Bir fiilimsidir. İsim fiildir. Kulak içindeki kir zannedilen, zannetmek arkadaşlar zannedilen sıfat fiildir. Şöyle işaretleyeyim. Bunları altına yazacağız sonra. Evet. Sonrasında görülen değil mi? Madde aslında kulak içine toz ve minik böceklerin girmesini engeller.
Evet, zaten vücut yenisini salgıladıkça, evet salgıladıkça, bu da nedir arkadaşlar? Zarf fiildir. Eskisini dışarı doğru atıyor. Evet, bunu temizlemeye, temizlemeye, bu da isim fiildir arkadaşlar. Çalışırken zarf fiildir arkadaşlar. Olduğu yerden, olduğu nedir arkadaşlar? Evet, sıfat fiildir. Daha çok içeriye, evet, itmek tehlikelidir. İşte o zaman doktora gidip, evet burada ne var arkadaşlar? Gidip yine aynı şekilde zarf fiildir. Kulakların içini yıkatmak gerekir şeklinde. Şöyle bakalım başka aradalarda kalmış mı? Evet, zannedilen, görülen, olduğu, sağladıkça, çalışırken, bakalım arkadaşlar, çalışırken vardı buralarda. Evet. Evet, çalışırken zaten işaretlemişiz arkadaşlar. Çalışırken, gidip. Evet, şöyle yazalım o zaman. İsim fiiller arkadaşlar temizlemek yazalım. Temizlemek. İkişer tane yazın demiş. Evet. Temizlemek. Sonrasında itmek. İtmek var bir de arkadaşlar şuralarda. Evet. Şöyle bakıyorum. İtmek. O da isim fiildir arkadaşlar. İtmek. Yıkatmak. Bunlar isim fiildir arkadaşlar. Sıfat fiil zaten yazmıştık. Zannedilen. Farklı renkte yazayım onu da. Zannedilen. Evet, ne vardı başka? Görülen. Görülen. Olduğu. Evet, 3 tane yazdık. Zarf fiil arkadaşlar sağladıkça. Onu da kırmızıyla yazalım. Sağladıkça, çalışırken, çalışırken, gidip. Bunlar da arkadaşlar zarf fiillerdir. İkişer tane yazın demiştik. Biz üçer tane yazmış olduk. Devam edelim. Evet. Dördüncü sorumuz metnin konusunu yazınız demiş. Ellerimizde gözle göremeyeceğimiz kadar küçük ve pek çok hastalığa neden olan virüsler bulunabilir. Bunlar hem bizim sağlığımızı hem de günlük hayatta görüştüğümüz insanların sağlığını olumsuz etkileyebilir. Bu durumu önlemek için ellerimizi sık sık su ve sabunla yıkamakta yarar var. Özellikle yemeklerden önce ve sonra, tuvalete girmeden önce ve girdikten sonra, çöplere dokunduktan sonra, hayvanlarla temas ettikten sonra, dışarıda zaman geçirdikten sonra el yıkama alışkanlığı geliştirmek çok önemli. Evet, burada arkadaşlar ne diyebiliriz? Metnin konusu el yıkamanın Temizliğin önemi. Temizliğin önemidir. Metnimizin konusunda bu şekilde belirlemiş olalım arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bu metindeki hikaye unsurlarını aşağıdaki tabloya uygun şekilde yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Günlerden bir gün köylerden birinde bir çiftçinin eşeği kör kuyuya düşer. Eşek saatlerce acı içinde kıvranır ve bağırır. Sesini duyan sahibi gelip baktığında zavallı eşeği kuyunun dibinde görür. Çaresiz çiftçi köylüleri yardıma çağırır. Köylüler kör kuyudaki eşeği çıkarmak için ne yapacaklarını düşünürler. Ama sonuçta onu kurtarmanın imkansız olduğuna ve bunun için çalışmaya değmeyeceğine karar verirler. Tek çare kuyuyu toprakla örtmektir. Herkes ellerine aldığı küreklerle etraftan kuyunun içine toprak atar. Zavallı hayvan üzerine gelen toprakları her seferinde silkeleyerek dibe döker. Bir süre sonra ise ayaklarının altına aldığı toprak sayesinde her an biraz daha yükselir ve sonunda yukarıya kadar çıkar. Köylüler kuyudan dışarı çıkan eşeğe çok şaşırır. İşte hayatta bazen bizim üzerimize yüklenir ve üzerimiz toz toprakla örtülüyormuş gibi olur. Bunlarla baş etmenin tek yolu yakınıp sızlanmak değil, düşünüp silkinmek ve kurtulmak, aydınlığa adım atmaktır. Evet, varlık ve şahıs kadrosuna baktığımızda arkadaşlar çiftçi, eşek ve köylüler olduğunu görüyoruz. Hemen yazalım. Çiftçi, eşek ve köylüler. Köylüler. Evet, zaman arkadaşlar günlerden bir gün belli değil, değil mi? Günlerden bir gün. Evet, günlerden bir gün diye başlıyor zaten. Mekan ise arkadaşlar, mekan neresi mekan? Evet, köylerden birinde diyor. Bakın neredeymiş mekan? Köylerden biri. Köylerden biri. Mekan. Evet, olay nedir? Olay kuyuya düşen eşekten ümidini kesen çiftçinin kuyuya toprak doldurması ve eşeğin kurtulması. Evet, olay kuyuya düşen eşekten ümidi kesen çiftçinin kuyuya toprak doldurması, kuyuya toprak, şöyle biraz yukarıya alayım arkadaşlar. Toprak doldurması ve eşeğin kurtulması.
Evet, anlatıcı türü arkadaşlar birinci kişi, üçüncü kişi. Evet, burada arkadaşlar anlatıcı türü üçüncü kişidir diyoruz. Devam edelim arkadaşlar, 6. sorudayız. Verilen metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangilerini kullandığını yazınız demiş. Dünyadaki ortalama atık miktarları incelendiğinde en büyük payı %44 ile organik atık, %17 kağıt atık ve kartonun diğer atık türleri %14, %12 plastik bileşenleri takip etmektedir. Düşük ve orta gelirli ülkelerde organik atık miktarı gelir seviyesi yüksek olan ülkelere göre oldukça fazla. Kağıt, plastik ve metal gibi geri dönüştürülebilir atıklarsa gelişmiş ülkelerde diğer ülkelere göre daha fazla demiş. Evet, burada arkadaşlar hangilerinden var, ne vardır burada? Öncelikle arkadaşlar bakın %44, %17, %14, %12 bir sayısal verilerden yararlanma var mı? Evet var. Yazalım. Sayısal verilerden yararlanma. Aynı zamanda ne yapılmış? Düşük orta gelirli ülkelerle organik miktarı gelir seviyesi yüksek ülkelerle bir de karşılaştırma var. Yine aynı şekilde bakın ne diyor? Geliştirilebilir atıklar gelişmiş ülkelerde diğer ülkeler, gelişmiş ülkelerle diğer ülkeleri karşılaştırıyor. O zaman karşılaştırma var diyelim. Aynı zamanda ne var arkadaşlar? Yani bunları örnek veriyor değil mi? Bakın dünyadaki ortalama atık miktarını incelediğinde büyük payı organik atık. Bir de örnekleme var diyebiliriz arkadaşlar. Örnekleme yapılmıştır diyebiliriz. Evet, 7. soru ile devam edelim arkadaşlar. Bu da son sorumuz arkadaşlar. Serim bölümü verilen bu metnin düğüm ve çözüm bölümlerinin hikaye unsurlarına göre uygun geçiş ve bağlantı ifadelerinden oysa ki başka bir deyişle özellikle ilk olarak ve son olarak en az 3 tanesini kullanarak tamamlayınız demiş. Sabahın tatlı aydınlığı evin pencerelerinden içeri süzülüyordu. Zehra uyandı, yatağını düzeltti ve kahvaltıyı hazırlayan annesine hayırlı sabahlar anneciğim dedi. Onu yanaklarından öptü. Ali de ablası gibi annesini öptü. Kahvaltıdan sonra iki kardeş okula gitmek üzere evden ayrıldılar. Okula doğru yürürlerken Ali birdenbire durdu. Cebinde olması gereken ödevini bulamadı. Panik içinde ablasına dönüp ablacığım ödevimi evde unutmuşum dedi. Zehra kardeşinin bu durumuna çok üzüldüğünü görünce onu teselli etmeye çalıştı. Oysa ki annem bu ödevi öğretmene teslim etmesi gerekiyordu. Başka bir deyişle ödevi unutmak onun için büyük bir sorundu. Hemen şöyle altını çizelim arkadaşlar. Oysa ki başka bir deyişle olan ifadelerini kullandık. En az 3 tanesini kullanın demişti zaten. Zehra merak etme. İlk olarak okula yetişelim. Belki bir çözüm buluruz. Evet, ne diyor? İlk önce bir okula gidelim.
Okula vardıklarında öğretmenlerin durumu anlattılar. Son olarak öğretmen, bakın burada son olarak aslında gerekli mi? Gerekli değil ama yazmışız. Öğretmen Ali'ye öğle arası ödevini getirmesi için izin verdi. Ali rahatladı, ablasını teşekkür etti ve hızlıca eve dönüp ödevini aldı şeklinde tamamlayabiliriz basitçe arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 8. sınıf Türkçe 1. dönem 1. yazılıya hazırlık örnek sorularını bu videomuz ile sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.